Milyonlarca vatandaşın beklediği asgari ücret zammının açıklanmasına sayılı günler kaldı. Asgari ücrete gelen zam doğrudan S G K prim ödemelerini de etkileyecek. Doğum ve askerlik borçlanma ücretleri yüz kırk üç T L'den yüzde kırk asgari ücrete artış olması durumda bu tutar iki yüz T L'ye yükseliyor. Prim borcu olanlar borçlanma yapacakları kritik tarihe dek elini çabuk tutması gerekiyor.
Yeni yıla girmeden
Borç ödemesi için harekete geçmeyen vatandaş yeni yıla girilmesiyle beraber artacak olan doğum, askerlik gibi borçlanmaları yüzde kırk ile elli oranında artış yaşayacağını söylemek mümkün. Asgari ücret prim ödemelerini yüzde kaç etkileyecek? Artışlardan dolayı şu anda S G K'nın önünde uzun kuyruklar oluşmaya başladı. Kritik tarih belli oldu. S G K'da mesai yoğunlaştı. A T V Haber'e konuşan Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim görevlisi Doktor Okan Güray Bülbül, otuz bir Aralık tarihinin borçlanma ödemeleri için kritik olduğunun altını çizdi. Yaptığı açıklamaya göre, doğum ve askerlik borçlanması için geçerli olan günlük borçlanma tutarı hali hazırda yüz kırk üç T L sekiz kuruş. Asgari ücrete yüzde kırk zam yapılması durumunda bu tutar günlük iki yüz T L beş kuruşa yükselecek.
yüzde elli
Artış durumunda ise bir günlük borçlanma bedeli iki yüz on beş T L olacak. Borçlanma tutarı bir doğumda elli bir bin T L, iki doğumda yüz üç bin T L'yi bulacak. Doğum borçlanması yapacaklar dikkat! Doğum borçlanmalarında ciddi oranda artış olacağını belirten Hacı Bayram Veli annelere uyarılarda bulundu. A T V Haber'in vermiş olduğu bilgilere göre, anne yedi yüz yirmi günlük doğum borçlanması için şu an yüz üç bin on yedi lira öderken asgari ücrete yüzde kırk artış yapılırsa tutar yüz kırk dört bin otuz altı liraya, yüzde elli artış yapılırsa yüz elli dört bin sekiz yüz liraya çıkacak.